Merhabalar. Dün flash bir gelişme oldu ve Zevahiri'nin vurulduğu haberi verildi. C I A tarafından vurulmuş. Bu dünya içinde önemli bir gelişme, aynı zamanda Türkiye için de önemli olabilecek bir gelişme. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde yorumlamak istedik. Nitekim bu Tolga'nın özellikle hakim olduğu alanlardan bir tanesi. Tolga, Zevahiri'nin vurulması teknik açıdan ve örgütsel açıdan neler değiştirir? Değiştirir mi bir şeyler?
Herkese merhaba. Bu tarz harekatlar, operasyonlar literatürde decapitation olarak adlandırılıyor İngilizcesi. Türkçe'de lider kadro operasyonu diyebiliriz. Tartışmalı bir mevzu. Öncelikle başarılı olup olmadığı konusunda tartışmalar var. İki boyutta ele alabiliriz. Sadece lider kadro operasyonları ya da işte decapitation olarak adlandırılan faaliyetlerle terörle mücadele, mücadele yapılıp yapılamayacağı. Yani bunun bir Amerikalıların silver bullet diye söyledikleri, bizde biraz daha mucizevi iksir, ilahi fısfıs derdi Erman Toroğlu futbolcuların ayağına sıkılan soğutucu için. O tarz bir yani bir anda örgütü çökertecek bir yöntem midir? Yoksa sadece bir illüzyon mudur tartışma konusu. Ee, ikinci konu ise liderlerin öldürülmesi durumunda alttan gelen e, yeni kadroların, yeni liderlerin daha agresif davranıp davranmayacakları. Bu genellikle görülen bir konu. Diğer örgütlerde de benzer gelişmeler oldu. Üst seviyedeki o e, stratejik aklı ortadan kaldırırsanız, her ne kadar onlar da tabii terör eylemlerini planlıyorlar ama e, arkasındaki manevi güçler, ama alttan gelenlerin daha daha hızlı bir şekilde sisteme girdikleri ve daha radikal kararlar alabildiği, daha fazla insan hayatını kaybedeceği, katastrofik eylemler planlama, daha fazla eylem planlama motivasyonda olabileceği düşünülüyor, söyleniyor. Bu esasında e, decapitation olan iki büyük eleştiri. Diğer taraftan bakarsak da bu ama bu yapılmak zorunda. Tamam, çözüm değil belki örgütü bitirmek için tamamen ya da yani annihilation'la örgüt bitirilemez. Uzun bir yıpratma sürecine girilmesi lazım. El-Kaide gibi tabii büyük ve yaygın ör- ör- örgütlerden bahsediyorum. Ama bu yapılması gerekiyor. Yani sonuçta alttan gelecek, onu da vuracaksın yani bu, bu süreç böyle devam edecek. Çünkü altında yatan root cause olarak adlandırılabilen El-Kaide'nin beslendiği o küresel adaletsizlik falan artık neyse, gelir dağılım bozukluğu, işte Müslümanların dünya çapında yaşadığı sorunları falan ortadan kaldıramıyorsanız e, örgütle mücadele etmek daha kolay bir yöntem olarak ön plana çıkıyor.
Peki Zevahiri'nin vurulması gerçekten büyük şeylere sebebiyet verecek mi? Yani Zevahiri gerçekten önemli bir kişi miydi? Tamam, biliyoruz. Kadronun lideriydi sonuçta ama de facto olarak da etkili bir isim miydi bu kadar?
Zevahiri bu hareketin başından beri neredeyse içinde olan bir figür. E, gerçekten çok yani özgül ağırlığı fazla. Ancak şöyle bir durum var. E, yani öncelikle El-Kaide gibi esnek yapıya sahip örgütlerde e, Zevahiri gibi liderler stratejik yönlendirmede etkili.
Fakat e, hücrelere geniş bir taktiksel inisiyatif verildiği biliniyor. Ayrıca yani Bin Laden, Zerkavi ve Bağdadi'ye yönelik olarak gerçekleştirilen daha önceki operasyonlarda da dan sonra da e, örgütlerin aynı şekilde hayatlarına devam ettiği, çok büyük bir tıkanma yaşanmadıkları görülüyor. E, ikincisi bu merkez çevre tartışması var El-Kaide'de. Yani merkez El-Kaide'nin örgüt üzerindeki etkisi ve sahip olduğu eylem gücü tartışmalı bir konu. Bunu Hoffman'la Segman bir tartışmışlardı makaleler üzerinden. Buradan takip edilebilir. Örgü merkez El-Kaide, yani Afganistan ve Pakistan'ın Afpak bölgesindeki, Fata bölgesindeki örgütler, merkez El-Kaide ile ilişkisi olan örgütler hala şey gibi, Pakistan Taliban'ı gibi etkililer mi? Yoksa artık çevre örgütler, işte Arap Yarımadası'ndaki El-Kaide gibi AKAP, işte AKİM, AKİS var ve ya da IŞİD'in, sonra IŞİD'e geçen bazı örgütler var. Boko Haram gibi, El-Şebab gibi örgütler mi daha büyük tehlike? Bu bir tartışma konusu. Bu nedenle merkeze esnek bir hiyerarşiyle bağlı olan bu bölgesel örgütlerin, yani bölgesel kolların ve yerelde, yani homegrown olarak adlandırılan İngilizce literatürde kendi ülkesinde radikalleşen bireylerin ve grupların Avrupa ve Batı için daha büyük bir tehlike oluşturduğu savunuluyor. Ve de önce de belirttiğim gibi bu misilleme muhakkak olacaktır. Yani yeni gelen lider yönetimi hızlı bir eylemsellik sürecine girmesi beklenebilir. Hem kendilerini tanıtmak için, örgütü kontrol etmek için, yani örgütün üzerindeki kontrol eylemle sağlanır. Hem de misilleme yapıldığı imajının verilmesi açısından önemli olacaktır bu değişim.
Aslında anlattığın şey bana çok enteresan geldi. Yani hücrelerin inisiyatif sahibi olması, esnek olması, sadece planlamanın yukarıdan yapılması, bu Auftragstaktik diye nitelendirilen veya da Mission Command denilen İngilizce'de alt rütbedeki subayların inisiyatif kullandığı sisteme biraz benziyor ama tabii bunlar terörist oldukları için herhalde başka bir terminoloji geliştirilmiştir bunun için. Aynı şey kullanılmıyordur orduya kullanılan. Peki son olarak şunu soralım. Amerika'nın çekilmesi sonrasında Afganistan'daki mevcut güvenlik durumu ne olur? İlla ki değişecektir.
Şimdi şöyle, bu e, Twitter'da takip ettiğim kadarıyla gerçi Taliban'ın Taliban'a çok yükleniyorlar. Yani Taliban sayesinde El-Kaide'nin hala baş- e, yani Taliban'ın El-Kaide ile mücadele etmediğini, e, güvenilir bir e, müttefik bu bağlamda Amerika için olmadığı ve Zevahiri'nin Kabil'de Hakkani ailesinin kontrolündeki bir bölgede, hatta yanılmıyorsam Hakkani ailesinden de e, ölenler olmuş bu saldırı sırasında, işbirliği içerisinde olmasının bunun kanıtladığını söylüyorlar. Bu yorum yapılıyor genelde. Yani bu Taliban'a yüklüyorlar bu saldırının sorumluluğunu demeyelim de Zevahiri'nin rahat bir şekilde dolaşıyor olmasının. Fakat e, ya bu da tersten de okuyabiliriz bunu. Sonuçta otuz yıldır bu adamın peşindeler ve yirmi yıldır da Irak işgali sonrasında, öncesinde de doksanların ortasından beri Bin Laden'in Afgan programı falan var. Bin Laden'in ve Zevahiri'nin peşindeler ama ne büyük bir rastlantıdır ki Afganistan'dan ayrıldıktan birkaç, yani bir yıl bile üzerinden geçmeden e, bu eylem saldırı yapılabildi. E, burada yani bilginin nereden geldiği, Yani bu istihbaratın nereden geldiği en büyük soru. Bu tabii açıklanmayacaktır ya da açıklansa bile e, hedef şaşırtmak için de farklı yorumlar da yapılabilir. Trump olsaydı iyiydi. Trump açıklıyordu yani. Bir ara bir yerde ağzından kaçırıyordu yani ya da bilinçli olarak söylüyordu. O iyiydi yani. Adam Suriye'den çıkıyoruz ama e, petrol bizim bölgede sorun değil falan hani. E, <laughs> Suriye'ye biz desek Amerika Suriye'ye petrol için girdi ulan sen de amma şeysin. E, <laughs> geleneksel yani çok klişe bunlar dersin ama adam çok güzel bir şekilde söyleyebiliyor. Keşke olsaydı söylerdi.
Değil mi? Dünyanın ihtiyacı olan lider. Net ve açık konuşan <laughs> Trump reis.
Anti, anti, <laughs> anti kahraman ya <laughs> tam yani.
<laughs>
Fakat dediğim gibi bu bilgi yani Taliban içerisinden gelmiş olma ihtimali de bence yüksek. Yani Taliban'da homojen bir yapı olmadığını düşünüyorum. O konu çok yani Afgan siyasetinin çok uzmanı değilim. Daha çok El-Kaide ve terör boyutuyla inceliyoruz. Ancak e, büyük ihtimalle ya Afganistan'da yani Taliban içerisindeki bir klik tarafından diyebiliriz verildi. Hakkani ailesinde insanların da öldüğünü düşünürsek belki sevmeyen rakip bir fraksiyon tarafından bu bilgi verilmiş olabilir. Belki de doğrudan e, Taliban içinden bir eleman vasıtasıyla verilmiştir. Çünkü Taliban e, <laughs> başa geçince imkan kabiliyeti arttı diyebiliriz. Biraz daha kontrol altına aldı, alan hakimiyeti sağladı fiziki olarak Afganistan'da ve olan bitenden daha çok haberdar bundan iki yıl öncesine göre. Ve bu sayede belki de Zevahiri'nin yerini öğrenebildiler. Yani daha fazla kişi öğrendi diyelim. Ve bu öğrenenlerden bir tanesi de C I A'nin elemanıydı. Buradan bir de bu, e, C I A'nin çekilme sonrasında ortaya atılan işte Over the Horizon stratejisine biraz kısaca değineceğim izninle. E, ufuk ötesinden de adlandırılabilir bu. Yani alan hakimiyeti, fiziki alan hakimiyeti sağlayamadığın bölgelerde, Pakistan gibi, günümüz Afganistan gibi istihbarata dayalı olarak e, gerçekleştirilen ve hava gücüne dayalı genellikle, işte boots on the ground olmayan şekilde e, gerçekleştirilen hayat, operasyonları, harekatlara ifade ediyor. Çok tartışmalıydı. Terörle mücadele imkan kabiliyeti ortadan kalktı diyorlardı. Afganistan'dan çekilmeyi çok eleştiriyorlardı. Şu an Taliban'ı suçlayan insanlar aynı esasında. Üç aşağı beş yukarı onlar Af- Afganistan'da kalınmasını tercih ediyorlardı. En azından şu aşamada işe yarıyor gibi gözüküyor. Yani bu biraz da ona zaten yorumlar da öyle. Biden hükümetinin bu Over the Horizon stratejisinin reklamı için bunu kullanacağı söyleniyor.
Peki Tolga, çok teşekkür ederiz bizi aydınlattığın için. Hem güncel durumla hem de gelişmeyle ilgili.
Ben teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.